İnceleyin bakayım o kimberlit mi? O videoyu da getirsin bir inceleyelim bakalım. Eğer o bir kimberlit değilse hakikaten bu ahlaksızlıktır. Yani buradan net konuşuyorum. Çünkü düşünün, e, halk bizi seyrediyor. Yani halk seyrediyor bizi, dünya halkları seyrediyor. Yani dünyadaki bütün insanlar kilitlenmiş, elmas bulacağım diye kanallara kilitlenmiş. Adamlar Ege, yani bir, bir birkaç kişi var o kardeşler falan, onlardan bahsetmiyorum. Onların dışında insanlar var. Bir bakıyorsun eline kamerayı almış, çıkmış bilmem doğanın bilmem neyi, orası burası, yok elmasın rengi, yok kimberlit çıktı. Neyin kimberliti? Oğlum neyin kimberliti ya? Neyi bulmuşsun sen ya? Bir tane fazla değil ya, şöyle bir tane ortaya koy, senin alnını öpmezsem e, bilmem ne olsun. Anlatabildim mi? Yalanı niye konuşuyorsun ki? Biz orada çıktık, e, stoklarımızı yayınladık. Yani orada biz hikaye anlatmadık. Yani bu videoda insanları uyarıyorum. Bakın, halkın cebinden e, bunlar zamanını, halkın zamanını ve cebinden de parasını çalıyorlar. Nasıl çalıyorlar? Yani bu tip videolarla çalıyorlar. İzlemeyin arkadaşlar. Eğer ben yanlış yapıyorsam beni de izlemeyin. Bak bu kadar net konuşuyorum. Eğer ben yanlış bir şey yapıyorsam beni de izlemeyin. Yani bu halkı kandıramaya, kandırmaya kimsenin gücü yetmez, yetemez ve halk cebindeki ekmek parasını gidiyor kontöre veriyor bir şey bulacağım diye. Bir hani bir şey bulurum da sıkıntısı vardır, hayalleri vardır filan. O ya niye halka yalan konuşuyorsunuz kardeşim? Bugüne kadar hangi elması buldum, bulacağım, geldim, geleceğim. Neyi buldunuz ya, neyi buldunuz? Bulmadığınız şeyi niçin halka yalan konuşuyorsunuz? Evet. Değerli arkadaşlar, bu tip kanalları lütfen seyretmeyin. Yanlış yapan kim varsa babanızın oğlu olsun seyretmeyin. Bunu size hepinize tavsiye ediyorum. Elmas bunlar arkadaşlar. Bakın yakın çekime doğru hemen kağıdın üzerinde getiriyorum. Bakın bunlar elmas. Bunlar gerçek elmaslar. Bunlar kesilmiş. İşte pırlanta dediğimiz hadise bunlar. Bunları benim arkadaşlar kendi ustalarımla birlikte tasarlayarak kesmiş olduğumuz elmaslar. Dolayısıyla da öyle elmas bulmak çok kolay bir hadise mi? Yani insanların e, ekmek parasını elli lira altmış lira kontöre veriyor. Oradan beş gigabayt filan on gigabayt bilmem ne yüklüyor. İnternet yüklüyor. Onu da bizim gibi insanlara harcıyorlar. E bunun karşılığını doğrularla vermek zorundayız. Hepimizin böyle bir sorumluluğu var arkadaşlar. Evet. Elmas Nasıl Bulunur kanalı olarak hiçbir zaman biz e, yanlış bir şey yayınlamayız ve bir yalan yayınlamayız. E, evet. E, eğer tespit ederseniz benim bir yalan yayınladığımı beni bile seyretmeyin arkadaşlar. Evet, beni bile seyretmeyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Niye? Çünkü biz bak gerçekleri yayınlıyoruz. İnsanları ya bir kanal gördüm. Adam hiçbir şey Çanakkale tarafında, bakın Çanakkale tarafında adam bir kanal kurmuş. O kanalın içerisinde milyonlarca seyredilmiş. Seyredilmesine karşı değilim.
Ya sabunlarda kullanılan kükürdü. Hani dev kükürtler var arkadaşlar, böyle iri kaya kaya kükürtler var. Kükürdü tokatlıyor böyle kafasına gözüne vuruyor kükürtün, tapur tupur patır putur vuruyor. Ha bir bakıyorsun milyonlarca seyredilmiş, maşallah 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 ya ne kadar güzel. Evet, çekime devam ediyorum arkadaşlar. on altı dakika otuz saniye bitti. O ikinci video için çekime devam ediyorum. Bunu, bunu halka anlatmamız gerekiyor. Halkın cebinden, halkın cebinden halkın kontörünü çalmamak lazım. Halka doğruları anlatacağız. Biz burada gırtlağımızı, yani efendim e, bu kanalda bana gelen bir, bu, bu kanala harcadığım paranın milyonda birini almış filan değilim arkadaşlar. Öyle büyük paralar filan buradan kimse kazanmıyor. Artık bir dakikaya da reklam filan koymuyorum ben. Bırakıyorum, kim ne reklam koyacaksa o şekilde devam ediyor. Çünkü halk seyretsin, bilgi alsın diyoruz. Ama bir bakıyorsun adam orada Çanakkale'nin e, o yol geçişlerinde filan yol güzergahlarında arabanızı durdurun. Hani o Altınoluk'a doğru inerken, Küçükkuyu'ya falan inerken yol güzergahlarında şöyle bir durun. Şöyle bir aracınızla bakın, kayalara dikkatle baktığınızda ne göreceksiniz? Orada kocaman kocaman sabun kükürtleri göreceksiniz. Tabii ki arkadaşlar sakın o kükürtlere elinizi dokundurmayın. Çünkü kükürdün içerisinde pirit vardır. Onu ağzınıza falan yüzünüze sürdüğünüzde tahriş yapar ki cildin içerisine kadar girer. Dolayısıyla o çok tehlikelidir. Buna da bir uyarı olarak buradan söyleyeyim. Şimdi o arkadaş o video e, bilmem işte e, kanal ismi vermeyeceğim ama video çekmiş. Bayağı da bir e, seyirci kitlesi falan toplayan arkadaş diyor ki bu burada diyor işte diyor bunu buldum. İşte geçmişten kalan bilmem ismini zikretmiyorum. Bakın dikkat edin. Şunu buldum falan filan diyor. Tokatlıyor mokatlıyor. Bir başkası bir bakıyorsun Ege tarafında çıkmış, kamerayı çeviriyor hemen. Bizim kanalı bayağı ciddi seyretmiş. Onların çoğusu benim seyircim. Bir bakıyorsun gitmiş orada e, yani taşın içerisinde oluşmuş kuvarsit yapıyı insanlara diyor ki işte bak burada e, elmas oluşmuş ama diyor nohut kadar değil diyor. Yani keşke nohut kadar olsa. Ya arkadaşlar biz elmasın zerre kadar olanını, iğnenin ucu olanının çok küçük parçalarını topraktan eliminasyon yapmak için milyonlarca dolar harcıyoruz. Bakın bilim insanı olarak o zerreciklerin de peşinden koşuyoruz. Neden? Onlar da çünkü sanayiye gidiyor. Çoğusu yine takı sektöründe kullanılıyor. Yani o kayaların içerisinde gösterdikleri bugüne kadar benim kanalımın dışında, Elmas Nasıl Bulunur kanalının dışında eğer gerçekten elmas bulan varsa buradan iddia olarak söylüyorum. Gelsin bana getirsin, noter huzuruna çıkaralım. Noter huzurunda bilim insanlarını da çağıracağım orada, onları tahlil yapalım.
Evet, orada tahlil yapalım. Bir bakalım gerçekten onlar elmas mıdır değil midir? Eğer aksini iddia eden varsa tüm masraflarını çeksin, ben elmaslarımı getireceğim, noteri de çağıracağım. Noter huzurunda onların tanıdığı bilim insanları ve analizciler varsa hepsi gelsin, hepsini açın. Buna var mısınız? Yok. Niye halkı kandırıyorsunuz o zaman? He? Halkı kandırmayın kardeşim. Para kazanmanın da bir erdemli, bir ahlaklı ve namuslu tarafı vardır. Eğer elinizde gerçekten elmas varsa bakın koyun buraya, konuşun konuşabildiğiniz kadar, ona karşı değilim. Para kazanın, sizin para kazanmanıza da karşı değilim. Ama bu halkı kimseye, hani bir laf var ya, yedirtmeyiz. Yani halk yiyor zaten. Tamam mı? Halk yiyor. Neyi yiyor? İşte o tip videoları çekenler de halk duruyor, seyrediyor. Hem de milyonlar seyrediyor. Yemeyin kardeşim. Tamam mı? Yemeyin. Onların elindeki hiçbirinin elinde böyle bir elmas olsa zaten ben bu işin ben bu işin uzmanıyım. Nihayetinde benim elimde olması kadar tabii hiçbir şey olamaz. Ancak bu insanlar yalan konuşuyor. Elmasa geldik, elmasa giden yolda kaldık filan. Arabanın tekeri kopsun. Hatta boynun kopsun, altında kalsın ki halka yalan konuşma kardeşim. Kim olursa olsun. Eğer ben bir gün videolarımda tespit ederseniz seyretmeyin kardeşim o zaman beni. Seyretmeyin. Buradan çok açık açık konuşuyorum. Tamam mı? Yalanı kim konuşursa konuşsun seyretmeyin. Niye seyretmeyin? E çünkü yalan yalandır ya, yalanı niye seyredip de vaktinizi, paranızı, kontörünüzü, internetinizi niye yalana harcayacaksınız kardeşim? Dürüst olmak gerekmiyor mu? Elmas Nasıl Bulunur kanalını kurduğum bu günden bugüne kadar, yani kanalımızı, Elmas Nasıl Bulunur kanalımızı kurduğumuz günden bugüne kadar siz değerli seyircilere, seyircilerimize ve arkadaşlarımıza söylediğim hep tek şey var. Dürüstlükten yana bilimin kanalındasınız diyoruz. Ne demek istiyoruz? Çünkü bu kanal bilim yayınlıyor. Evet, bizi dünyadaki üniversite literatürleri, evet hocalarımız ve dünyadaki ve Türkiye'deki hocalarımız bizi seyrediyor. Onlardan telefonlar alıyoruz, teşekkürlerini alıyoruz filan. Arkadaşlar, yalanı konuşanı seyretmeyin. Kim olursa olsun, babanızın oğlu değil. Vaktinizi, zamanınızı çaldırmayın arkadaşlar. Onları seyretmeyin, onlara prim vermeyin. Onların elindeki elmas falan değil. Türkiye'de yarı değerli taşlar vardır. Zaten bunları da zaten önümüzdeki günlerde bir videoyla teker teker hangi ilde ne olduğunu sayacağım. Mesela bir de şey var arkadaşlar. Ee, örneğin adam e, interneti açmış, e, güzel videolardan alıntı yapmış. E, biraz onun videosundan, biraz bunun videosundan böyle bir derleme yapmış montaj programıyla. Bakın bizde montaj yok. Benim Bir üç dört tane videomda toplamda montaj ancak var. O da şeydir yani o kesilmiş pırlanta falan filan, onlar da zaten siz görürsünüz. Müzikli falan filan. Onun dışında tüm beş yüzün üzerinde video çekmişim. Bugüne kadar hiçbir tanesinde montaj yok. Bu videoda dahil olmak üzere hepsi ham videodur ve deklanşöre basar çeker ve yayınlarız. Siz değerli arkadaşlarımız ve seyircilerimiz de bunu oturur seyreder, seyredersiniz. Şimdi tabii ki benim iddiam şu değil. İşte onları seyretmeyin arkadaşlar lütfen gelin, ben, ben böyle bir iddiada bulunmuyorum. Yani burada keser alıp kendime doğru hiçbir zaman yontmadım arkadaşlar. Bunu bir, bir defa defalarca söyledim, yine söylüyorum. Keyfi kesen seyreder, keyfi kesen seyretmez filan. Benim derdim bu değil. Yani gelin beni seyredin derdi değil benim derdim. Halkı, halkı kandırmak bir ahlaki durumdur. Halkı kandırmayacaksınız. Elinizde bakın şöyle bir küçücük, bakın şu kadar şu kadar bir kırmızı elmas varsa, ya bak bu kırmızı elmas dünyanın parasıdır ha. Öyle küçük olduğuna filan bakmayın. Bu küçücük bir elmas var mı elinizde? He, yiyor mu getirin. Şöyle bir elmasınız var mı? Yok. Şöyle bir pembe var mı elmas? Getirin. Evet bakın şöyle bir elmasınız var mı? <coughs> Özür dilerim. Var mı arkadaşlar şöyle elmaslarınız ellerinde o video çekenlerin? Yok. Ya biz stoklarımızı gösteriyoruz. Niye? Halk bilgilensin. Ee, bir video seyretmiştim arkadaşlar. Ee, adam profesör olabilir. <clears throat> Benim hocalara karşı hocanın kötüsü olmaz. Ancak bilinçsizi olabilir. Hocanın kötüsü yoktur. Yani bilinçlidir ama bilmediği bir şey olabilir. Onu da öğrenebilir. Ee, yurt dışına gitmiş. Efendim yurt dışından gelmiş. İşte diyor ki Türkiye'de daha bugüne kadar e, henüz elmas bulan yok ve emaresi de yok filan diyor. Şimdi e, yani yumup gözlerimi ağzımı açtığım zaman bana diyorlar ki hoca gene başladı. Ya kardeşim sen Afrika'da gittin. Evet orada ben bir iki yerde seni görmüştüm. Sen gittin Afrika'ya, orada bir şeyler kazanamadın. Bunu da biliyorum. Döndün Türkiye'ye geldin. YouTuber olacaksan buyur ol. Ona bir sıkıntı diyecek yok. Ama röportaj verirken hepimizin video çekerken dikkat etmemiz gereken bir şey var. Biz uzaydan gelmediğimizi ben iddia ediyorum arkadaşlar. Biz uzaydan gelmedik. Biz dünya oluşurken yine aynı dünyanın içerisinde, dünya oluşurken yanarak oluşan dünyada, kızıl gezegenlerden kopup gelen parçalarla oluşan dünyada yine dünyanın bir yerlerinde bizim ülkemiz ve topraklarımız da var. Efendim Türkiye'de elmas var mı? Türkiye'de bal gibi elmas var. Türkiye'de bilim adamı yok. Yok işte arkadaşlar.
Bol maaş, yakada kravat, ondan sonra geç otur kürsüde iki söz söyle, kağıt üzerinden gönder öğrenciyi maden fakülteleri bilmem neler. Bunlar da artık artık şey demode oldu. Yani artık sahaya çıkın. Hocalarımız, değerli hocalarımız, eli öpülesi hocalarımız, emektarsınız, bunu biliyoruz. Size biz buradan en ufak bir kötü bir şey söyleyemeyiz. Lütfen öğrencilerinizi alın, sahaya çıkın, öğrencinize kürsüde değil sahada ders verin. Bak bunu ben özellikle önemle sizlerin tümünden rica ediyorum. Türkiye'de yarı değerli taşlar bugün e, Çin yarı değerli taşları bir iki dolara alıp götürerek işte kuars, kalsedon vesaire gibi taşları alıp götürerek arkadaşlar e, orada kesip işte bu şekilde keserek e, o taşları gönderiyorlar ülkemize, biz onu satın alıyoruz. E, bu taş bizim taşımız. Ya, yarı değerli taşlar evet Türkiye'de bol bol var ve hatta dağlar bakir duruyor. Ancak Türkiye'de elmas bulmak kolay bir hadise olmadığını defalarca söylediğim gibi Türkiye'de kimberlit bacaları patlayan geçmişteki dağlardan dağ eteklerine süzülmüş, orada toprağa gömülü. Biz bunları buluyoruz, videolarını çekiyoruz, aslanlar gibi yayınlıyoruz. Ama diğer taraftan birileri çıkıyor, hoca yalan konuşuyor, hoca bunlar elmas olsa senin bu YouTube'da ne işin var filan. Ya benim ekonomim kimseyi ilgilendirmez arkadaşlar. Ya ben un çorbası da içerim, dağda aç da gezerim. Ondan sonra trilyonlarım da olur, hiç bir lira param da olmaz. Bu kimseyi ilgilendirmez. Ben burada e, milli e, ve e, milli bir insan olarak milli ve e, manevi duygularla e, buradaki ülkemin ve dünyadaki tüm insanlara bu iş birilerinin tekelinde olmadığını defaatla anlattım. Buradan da yine haykırıyorum ve anlatıyorum. Yani elmas çıkarmak birilerinin hep tekeline giriyor. Efendim işte bir bakıyorsun dünya pazarını Yahudiler ele almış, silmiş, süpürmüş. İşte ne bileyim şimdi buradan tabii ki çok büyük elmas e, şirketlerinin sahiplerini filan da tanıyorum. İsim vermek çok e, doğru bir davranış olmaz. E, borsalarını kurmuş, işte şunun altında yüzde kırk altında ben senin malını alırım diyen tüccarlar ortaya çıkıyor falan filan. E, Yahudilerin tekelinde değil bu arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Yani dünyada bir bakıyorsun her yerden Yahudiler çıkıyor. Güzel. Adamların demek ki kafa çalışıyor. E biz de Türkler çıkıyoruz ortaya. Bak ben sahnedeyim.
Yani bilim insanları sahneye çıksın, elini öperim. Ama bilmeyen insan sahneye çıkmasın arkadaşlar. Gitsin toplasın, toplayabiliyorsa o başka bir şey. Bilim anlatmak bambaşka bir şey. Bakın bugüne kadar çekmiş olduğum videolarda hep bilimden söz ettik ve kesinlikle insanlarımızın bu işten haberdar olmasından bahsettik. Ve kesinlikle evet, ışığım söndü. Dolayısıyla da işte gördüğünüz gibi <laughs> lambanın azizliğine uğradık. Ee, ama çekime devam edeceğim arkadaşlar. Söyleyeceğim şeyi e, yine söyleyeceğim. E, ışık gitse de hiç önemli değil. İşte gördüğünüz gibi biz elmaslarla ve Elmas Nasıl Bulunur kanalı olarak siz değerli ve kıymetli seyircilerimize ne yaptık? E, defalarca beş yüzün üzerinde video çekerek iki tane de kanal kurarak bunu anlattık. Dünyada sadece sadece Yahudilerin elinde olan bir pazar, Yahudilerin elinde oyuncak olmuş bir pazar olmamalıdır elmas arkadaşlar. Elmas ruhsatlarını efendim biri alıyor gidiyor.